Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Suudi Arabistan, asrın felaketi olarak nitelenen Kahramanmaraş merkezli depremlerden etkilenen Türkiye ve Suriye'deki bölgelere ilk etapta 3000 konteyner ev göndereceğini duyurdu. Suudi Arabistan Kamu Kurumu Kral Selman Yardım ve İnsani Çalışmalar Merkezi Başkanı Abdullah bin Abdülaziz Erkrabia, Devlet Televizyonu El Bihbariye'ye konuştu. Depremlerin kardeş ülkeler Türkiye ve Suriye'de yol açtığı felaketin büyüklüğüne işaret eden Rabia, ilk etapta Türkiye ve Suriye'deki deprem bölgelerinde 3000 geçici ev, konteyner yapacağız, dedi. Konteyner evlerin önceliğine göre hangi bölgelerde olacağına ilişkin çalışma yaptıklarını aktaran Rabia, bu konutları ilk etap için söylüyorum. Bundan sonra başka etaplarda olacak, diye konuştu. Acil ve çok hızlı olarak bölgedeki insanların kullanımına sunulacak bu konteyner evlerin her birinin 5-6 kişilik olacağı bilgisini paylaşan Rabia, sonrasında bölgenin yeniden imarı için atılacak adımların ise detaylı çalışmalara ihtiyaç duyduğunu vurguladı. Rabia, bölgedeki felaketin büyüklüğünün ve on binlerce insanın barınma ihtiyacı olduğunun altını çizdi. Türkiye ve Suriye'deki depremzedeler için başlattıkları yardım kampanyasının devam ettiğini hatırlatan Rabia, felaketin büyüklüğünden dolayı yardım çalışmalarını haftalarca belki de aylarca sürdüreceklerini ifade etti. Suudi Arabistan'ın yardımlarıyla deprem bölgelerine ulaşan ilk ülkelerden biri olduğunu söyleyen Rabia, şu anda bölgeye geçici çadırlarda ulaştırdıklarını aktardı. Suudi Arabistan'da Kral Selman İnsani Yardım Merkezi'ne bağlı Sahem platformu aracılığıyla Türkiye ve Suriye'deki depremzedeler için başlatılan yardım kampanyasında toplanan yardım miktarı ise açıklanan son verilere göre 355 milyon 192 bin 630 riyale, yaklaşık 94 milyon dolar, ulaştı.